Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Lübnan'ın meşhur yemeklerini tadacağız. Aslında yemeklerden ziyade atıştırmalıklarını tadacağız. Bakalım tatları nasılmış. Burada kurabiye var, cips var, kahve var, işte helvalı cookie var, şeftali yoğurt var, baba ganoush var ve ginger tea var. Ginger tea tatmayacağız ama diğerlerini tadacağız. Bakalım tatları nasılmış. Evet arkadaşlar, tatma yarışmamıza bununla başlıyoruz. Şeftali yoğurt. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bu Labergere diye bir markanın çıkardığı yoğurt. Yoğurt muhteşem. on üzerinden on. Bakalım diğerleri nasıl. Evet, ikinci ürünümüz arkadaşlar. Buranın yerel kahvesi, ismi de Luna diye geçiyor. Evet, kutu kahve, kutu kola. Oo, nasıl bir şey ya? Karameli dayamışlar adamlar. Çok yoğun, çok sinekler, ah sinekler. Karamelli, çok yoğun şekerli bir kahvemiz arkadaşlar. Güzel yani. Evet, sıradaki ürünümüz hurmalı kurabiye cookie. Böyle gözüküyor. Bakalım. Hmm. Hmm. Abi müthiş müthiş. Arkadaşlar, kesinlikle tavsiye ederim. Bu da çok güzeldi. Sıradaki ürünümüz helvalı tahinli kurabiyeler. Bizim bildiğimiz bisküviler yani. Bu şekilde gözüküyor. Hmm. Arkadaşlar, efsane. Sevgili dostlar, günün son ürününü deneyeceğiz şimdi. Buranın lokal cipsi, ismi Master markası. bir dolara satılıyor. Bakalım nasılmış buranın patates cipsi. Hmm. Adamlar resmen ızgara tavuk aromasını koymuşlar. Gerçekten efsane. Abartmıyorum. Harika. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda buranın milli yemeklerinden bir tanesi tahinli humusu deneyeceğiz. Humusumuz böyle kocaman bir kapta işte satılıyor. Markası neymiş? Alvadi diye bir marka. Bakalım humusumuz nasılmış, şöyle göstereyim size. Maşallah var. <laughs> Hmm. Çok pardon. Arkadaşlar, resmen var ya krem şanti yer gibi. Çok yumuşak. Gerçekten lezzetli. Türkiye'deki yediğimiz humuslardan daha otentik, daha gerçekçi. Tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, günün son yemeğini tadıyoruz. Lübnan'ın meşhur yemeklerinden bir tanesi baba ganoush.